Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Tek başıma Hunger Games oynayacağım. Bu Hunger Games'in birinci, birinci bölümü, yani Açlık Oyunları'nın birinci bölümü. üç, iki, bir başladı. Oy. Chest. Bakalım neler alacağız. Çat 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 çat. Bir tane diamond aldık. Yürüyemiyorum. Evet arkadaşlar.
Artist.
Bakalım nasıl oynayacağız. Başladı. Vuracağım hiçbir şey yok arkadaşlar. Nasıl oynayacağım bilmiyorum. Bakalım bıraktıkları bir şey var mı? Yemek de alalım. Aa, adam vuruyor. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Olamaz. Arkadaşlar şu an çok fena bir durumdayım. Aha, adam bana vuruyor. Hoplatıp hoplatıp vuruyor. Tövbe estağfurullah. Ölüyoruz. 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 Vurma la, vurma vurma vurma. Vurma vurma vurma. Arkadaşlar bakayım nerede? Ha, arkama bırakmış. Bakalım nasıl bir şey sergileyeceğiz size karşı. Adam geliyor, adam geliyor. Bir canım var. Adamın vurduğu an ölebilirim arkadaşlar. Adamın elinde kılıç var. Hiçbir şey bulamadım maalesef. Normalde böyle yapmıyordum. Bakayım arkamda mı? Dur bakayım, bulamadım. Göremedim. Yok herhalde. Elmamı yiyeyim. Açım aç. Arkadaşlar bir kılıç bulamadım ya. Bir kılıç bulamadım. Aha. Altın çizmeler. Bakalım ne olacak yani. Böyle gidiyoruz, bakalım nereye gideceğiz. Ne yapacağız? Arkadaşlar en başta adam beni kovaladı. Onda çok chest kaçırdım. Adam beni bıraktı. Chest'e daldı. Oy, chest var ha. Oy, on numara oldu arkadaşlar. Şu an. Uy. Adamlar kapışıyor, bakalım kim yenecek.
Öldürdüm. Oley. Dur dur dur. Arkadaşlar. Adam bana çarptırdı. Aha, adam bana şimşek çarptırıyor. Arkadaşlar iyi bir şey sergiledik. Orada daldık. Öldürdük. Bakalım buraya toplanacaklar mı? Adamlar bana şimşek çarptırdı. Çok fena bir şekilde. Şu an canım yükseliyor. Burada ben pustum. Geldikleri an öldüreceğim. Şu an iki kişi kaldık. Adam herhalde ben alırım ya. Yani almam lazım. Bakayım üzerime başka bir şey giyebiliyor muyum? Ekmeği alayım. Yerim. Bende var. Tamam mı? Evet. Şu an full diamond olduk herhalde. Ha, şunu da koyayım buraya. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Nasıl öldürdüm ben de bilmiyorum. Adamlar orada birbirlerinin canlarını götürdü. İkisi de bana şimşek çarptırdı ondan sonra. Gördünüz herhalde. Bunda birinci olacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Yani bayağı güçlendim. A- elmas set gibi oldum. on saniyeden on saniye kaldı. Adam eğer buraya gelirse burada direkt almayı düşünüyorum. Şu yukarıya doğru bakayım, geliyor mu? Gelmiyor. Bir saniye kaldı, yemeğimi de yedim. Nerede adam? Adam nerede? Adam nerede? Karşıda bakalım. Demir kılıç aldı. Aha, adam burada. Evet arkadaşlar, şu an kaçıyorum. Adamı vuramıyorum nedense. F beş. Ne oldu?
Kaç fazla kaçma.
Ha, Allah'ım. Adamı gelip geçip geçiriyorum. Uy.
Bir canım kaldı. Öldüm. Adam şans yani arkadaşlar. Nasıl alamadım bilmiyorum. Adam nereden bulduysa bana sallıyor. Almam lazımdı. Şansa kaybettik arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. İyi oyunlar.